Merhabalar, ben Türkan Korkmaz Bulut. İstanbul Rumeli Üniversitesi Rektörlüğe bağlı ortak derslerden Türk Dili dersi hocasıyım. Bu hafta Kütüphane Haftası olması dolayısıyla ben de sizlere kitaplardan bahsetmek istiyorum. Özellikle 2020 yılında en çok okunan 10 kitabı sizlere tanıtmak istiyorum. Belki sizler de bu kitapları listenize almak istersiniz. Hepsi birbirinden değerli, çok önemli kitaplar. Ama öncesinde ufak bir açıklama yapmak istiyorum. Biliyorsunuz dönemimizde elektronik aletler çok gelişti, teknoloji çok gelişti. Ama her ne kadar çağ ileri gitmiş olsa bile kitapların yeri hiçbir zaman kalbimizde değişmiyor. Kitaplar çok önemli bizler için. Hem didaktik anlamda bize birçok şey öğretiyorlar. Kelime varlığımızı geliştiriyorlar, hayal dünyamızı zenginleştiriyorlar. Hem de sanatsal ve kültürel anlamda kitaplar bizlere çok şey kazandırıyor. Bunun önemini bilen Milli Eğitim Bakanlığımızda 1964 yılından itibaren Mart ayının son haftasını Kütüphane Haftası olarak belirlemiştir. Bu haftada kütüphaneciliğin öneminden bahsedilir, kitapların öneminden bahsedilir. Gençlerimize, öğrencilerimize, insanlarımıza daha doğrusu kitap sevgisi aşılanmaya çalışılır. Ayrıca kütüphanecilikle ilgili sıkıntılar varsa bunlar giderilir, bunlarla ilgili çözüm önerileri konuşulur. Bunun dışında yurttaşlara kütüphanecilikle ilgili neler yapıldığı konusunda, yeni girişimler konusunda da bilgiler verilir. Önemli bir haftadır. Ben bütün kitap okumayı seven insanlarımızın, kitabın değerini bilen herkesin ve kitaba emek vererek onlara ulaşmamızı sağlayan kütüphanecilerimizin kütüphane haftasını kutlayarak konuşmama başlamak istiyorum. Daha sonrasında da 2020 yılında en çok okunan 10 kitaptan sizlere bahsetmek istiyorum. Bu en çok okunan 10 kitap verisini de Hürriyet Gazetesi'nden aldığımı söylemek isterim. Hürriyet Gazetesi'nin belirlemiş olduğu 10 kitap 2020 yılında en çok okunan birbirinden değerli kitaplar. Dilerseniz ilkiyle başlayalım. İlki İhsan Oktay Anar'ın Puslu Kıtalar Atlası isimli eseridir. Türk Edebiyatı'nın güçlü kalemlerinden birisidir İhsan Oktay Anar. Eserlerinde hem fantastik hem de tarihi roman özelliklerini bir araya getirmiştir.
Bu Anar'ın ilk romanı olmasına rağmen yine de Türk Edebiyatı'nın en önemli örnekleri arasında, en olgun örnekleri arasında sayılmaktadır. Burada yazar hem geleneksel öyküleme tekniğini ele almıştır ama postmodern bir yaklaşımla ele almıştır. Yeniden yorumlamıştır diyebiliriz. Puslu Kıtalar Atlası romanının başında Uzun İhsan isimli karakterimiz okuduğu bir kitabın etkisinde kalıyor ve sürekli varlığın gerçek mi yoksa düş mü olduğuna kafa yormaya başlıyor. Bunun sonucunda da uyku şurubu içerek düşler aleminde dolaşmaya karar veriyor. Gördüğü rüyaları ise bir kitaba aktararak oğlu Bünyamin'e veriyor. Uzun İhsan'ın görmüş olduğu düşler ve oğluna bıraktığı kitap romanın çerçevesini oluşturuyor. Tabii daha sonrasında da oğlunun bu kitabı okuyarak girdiği hayal yolculuğu ele alınıyor. Gerçekten güzel bir kitap. Sonrasında da ikinci olarak Şeker Portakalı isimli kitabımız var. Bu da Brezilyalı yazar José Mauro de Vasconcelos'un eseri Şeker Portakalı. Bu 1968 yılında ilk olarak yayımlanan bir eserdir ama hala günümüzde de unutulmaz eserler arasında, çok okunan eserler arasındaki yerini koruyor. Yalın ve çarpıcı bir hikayesi vardır. Yazarın hayatından da izler taşıyor diyebiliriz. Bir çocuğun iç dünyasından yola çıkarak tüm insanlığa acıyla yoğrularak büyümenin, olgunlaşmanın ağırlığını duyumsatan bir eserdir. Bu kitapta kitabın baş kahramanı Zeze var. Zeze yaramazlıklarıyla meşhur bir afacandır. Günün birinde Zeze ve ailesi maddi imkansızlıklar nedeniyle oturdukları evden taşınmak zorunda kalıyorlar. Yeni taşındıkları yerde portakal fidanı Zeze'nin arkadaşı oluyor. Ona üzüntülerini unutmasına yardımcı oluyor. Onun üzüntülerini unutmasında ona yardımcı oluyor bu portakal fidanı. Onun en iyi arkadaşı oluyor. Daha sonra Zeze orada bir gün yapmak istediği veya hep yaptığı yaramazlıklardan birini gerçekleştiriyor. Bunun sonucunda da mahallede Portekizli adıyla bilinen birinden fena halde dayak yiyerek bedel ödüyor. Küçük kahraman ilk başta Portekizli adı verilen kişiden nefret etse bile daha sonra onunla arasında çok önemli bir ilişki gelişiyor. Bu ilişki baba oğul ilişkisi gibi ilerliyor. Ancak bu arkadaşlık Zeze'yi iyileştirdiği kadar daha sonra ömür boyu unutamayacağı bir acıyı da beraberinde getiriyor. Böyle bir roman.
Üçüncü sırada George Orwell'in Hayvan Çiftliği isimli romanı var. Yine bu da çok sevilen romanlar arasında. İngiliz yazar George Orwell tarafından 1945'te yayımlanmıştır. Yine masalsı atmosferinin altında derin bir sistem eleştirisi barındırıyor. Fable türünde kaleme alınmış bir eserdir. Burada devletler ve yönetim biçimleri toplumları sembolik olduğu kadar sade bir anlatımla ele alıyor. Hayvan Çiftliği romanı dünya edebiyatının en dikkat çekici hiciv romanlarından bir tanesidir. Kitabın olay örgüsü şu şekilde. Bay Jones'un çiftliği var. Bay Jones isimli bir kişinin çiftliği var. Bu çiftlikte hayvanlara kötü davranıyor. Bu hayvanlar da bu durumdan son derece rahatsızlar. Hayvanlardan bilge olan domuzlardan biri, ismi Koca Reis. Hayvanları örgütlüyor ve onlara devrim fikrini aşılıyor. Daha sonrasında kendisi ölüyor ama bu hayvanlara bir takım sözler miras bırakıyor. Bir gün hayvanlar yemlerinin verilmediği gerekçesiyle kimsenin beklemediği bir şekilde isyan ediyor. Hayvanların ayaklanması üzerine Bay Jones ve çiftlikteki diğer kişiler çiftliği terk etmek zorunda kalıyorlar ve yönetimi domuzlar üstleniyor. Yönetimde Napolyon ve Snowball adlı iki domuzun önderliğinde idare edilen bir çiftlik görüyoruz. Hayvanlar bu iki domuz önderliğinde yeni kanunlar oluşturuyorlar ve bu kanunlara göre yaşamaya başlıyorlar. Ama zaman geçtikçe işlerin rengi değişmeye başlıyor. İki lider arasında anlaşmazlıklar baş gösteriyor ve hayvanların eşitliği üzerine kurulan yeni yönetim biçimi istenenden çok farklı bir hal almaya başlıyor. Bu şekilde ilerleyen etkileyici ve merak uyandırıcı bir roman. Dördüncü sırada ise Sabahattin Ali'nin Kürk Mantolu Madonna'sını görüyoruz. İlk baskısı 1943 yılında yapılan Kürk Mantolu Madonna günümüzde halen en çok ilgi gören kitaplar arasındadır. Onu bu kadar özel kılan şey Sabahattin Ali'nin usta kalemidir, başarıyla yaptığı ruh tahlilleridir diyebiliriz. Psikolojik bir anlatı olarak da ifade edebiliriz bu romanı. Bu romanda 3 ana tema görüyoruz. Aşk, yalnızlık ve yabancılaşma. Kürk Mantolu Madonna daha çok bir aşk hikayesi gibi görünse de aslında bir insanın yalnızlaşma sürecini ve giderek topluma yabancılaşmasını anlatıyor. Hüzünlü bir aşk öyküsü olan Kürk Mantolu Madonna da iki hikayeden oluşuyor.
İlk hikayede Rasim adlı karakterin iş bulması ve orada Raif Efendi isimli biriyle tanışması anlatılıyor. Raif Efendi kimseyle konuşmayan, kendi halinde, sessiz, sakin bir insan. Rasim de onu gözlemliyor ve onu yakından tanımak istiyor. Neden onun bu kadar yalnız olduğunu, neden topluma bu kadar yabancı olduğunu anlamak istiyor. Ve Raif Efendi'nin kendi kaleme almış olduğu siyah kaplı defter aracılığıyla ikinci hikaye başlıyor. Orada Raif Efendi'nin kimselere söylemediği, gençliğinde Almanya'da yaşadığı bir aşk hikayesi anlatılıyor. Gençlik yıllarına gittiğimizde bu defterde Raif Efendi'nin Almanya'da bir resim sergisinde Marie Puder ile tanışması ve sonrasında birbirlerine aşık olmasının hikayesini bir anda anlatmaya başlıyorlar ve kendimizi bu şekilde romanın ikinci bölümünde bir aşk hikayesinin içinde buluyoruz diyebiliriz. Beşinci olarak Stefan Zweig'ın Olağanüstü Bir Gece isimli romanını görüyoruz, kitabını görüyoruz. Olağanüstü Bir Gece'de seçkin bir burjuva olarak rahat ve tasasız bir hayat sürdürürken giderek duyarsızlaşan bir adamın hayatındaki dönüştürücü deneyimi görüyoruz. Sıradan bir pazar günü at yarışlarında geçirirken sıradan bir pazar gününü belki de ilk kez burjuva ahlakından saparak suç işler, böylece yeniden hissetmeye başladığını, kötücül ve ateşli hazları olan gerçek bir insan olduğunu fark ediyor bu kişi. İçindeki haz dolu esrime aynı günün akşamında onu gece aleminin son atıklarının arasına, yani hayatın en dibindeki lağımlara sürüklüyor. Varış noktası ise ruhani bir uyanış olacaktır. Bu şekilde Alman yazarımız Stefan Zweig'ın yazmış olduğu güzel bir roman daha. 6. sırada yine Brezilyalı yazarımız Paulo Coelho'nun Simyacı isimli romanını görüyoruz. Bu da 1988 yılında yayımlanmış bir romandır. Doğu ve Batı dünyasına aynı pencereden ışık tutmaktadır. Mevlana'nın Mesnevisindeki bir kıssadan yola çıkarak kaleme alınmış bir romandır. 42 ülkede basılmıştır, 26 dile çevrilmiştir. Türkiye'de de 1996 yılından beri en çok okunan romanlar arasındaki yerini korumaktadır. Simyacı'da Endülüslü bir çobanın İspanya'dan başlayıp Mısır'a kadar ilerleyen yolculuğunu görüyoruz.
Gezgin olma isteğiyle çobanlık yapmaya başlayan Santiago isimli karakterimiz uzun bir müddet yalnızca koyunlarının götürdüğü yöne doğru gidiyor. Böylelikle farklı yerler keşfediyor. Bir gün koyunlarıyla eski bir kilisenin bahçesindeyken uyuyor ve burada rüya görüyor. Mısır'a gittiğini ve orada bir hazine bulduğunu görüyor. İlk başta bu rüyayı ciddiye almasa da daha sonradan yaşadığı bazı şeyler yine bu rüyaya işaret ediyor. Bunu fark ediyor ve sonunda gitmeye karar veriyor. Afrika'ya adım atar atmaz seyahati için biriktirdiği bütün parayı kaybediyor. Orada tekrar çalışmaya başlıyor. Bir yandan hayatını kazanmaya çalışırken bir yandan da yapacağı zorlu yolculuklar için kendini hazırlamaya başlıyor. Daha sonrasında tekrar yollara düşüyor. Çöllerde çok zor zamanlar geçiriyor. Hem savaşı hem de aşkı deneyimleme fırsatı buluyor. En sonunda da hazineye beklemediği bir şekilde ulaşıyor diyebiliriz. 7. sırada Rus edebiyatçı olan Tolstoy'un İnsan Neyle Yaşar isimli eserini görüyoruz. Bu kitapta yer alan hikayeleriyle büyük bir yazar olmasının yanı sıra topluma da yine ayna tutarak filozof ve eğitimci kimliğini öne çıkaran Tolstoy'u görüyoruz. Tolstoy'un bu eseri her dönemde güncelliğini koruyan bir kaynaktır. Kitapta yer alan tüm hikayeler insanın özündeki iyilik, açgözlülük, hırs ve her anlamda birleştirici bir güç olan sevgi kavramlarını ele alır. Öte yandan genç veya yaşlı tüm okuyuculara kendine bir adım dışarıdan bakabilme, hayatın belki de en önemli sorularını sorabilme olanağı sunuyor. Bu sorular da insanın içinde ne vardır? İnsana ne verilmemiştir? İnsan neyle yaşar? Bu soruları sorduruyor. 8. sırada yine Amerikan edebiyatının öne çıkan yazarlarından Ray Bradbury'yi görüyoruz. 1953 yılında yayımlanan eseri Fahrenheit 451, 10 yıllar öncesinde bugünün ve uzak geleceğin dünyasını sert dille eleştiren distopik kurgusal bir düzlemde ilerleyen bir kitaptır, bir eserdir. Teknolojinin gelişmesiyle birlikte toplumun gerileyen sanat ve düşünce dünyası ele alınıyor. Roman adını kitapların yanma ısısı derecesi olan ısı ölçüsünden alıyor. Fahrenheit dediğimiz ölçü. Bradbury kitabına yönelik yaptığı açıklamalarda şunu söylüyor. Romanını yazmadaki amacının televizyon okumaya olan ilgisinin, yani televizyonun okumaya olan ilgiyi körelttiğini vurgulamak istediğini söylüyor. Kendi açıklamasında bunu belirtiyor. Yani buradaki eleştirisinin herhangi bir topluma, herhangi bir yönetime yönelik olmadığını, topluma ve insanlara yönelik olduğunu belirtmeye çalışıyor.
Romanın baş kahramanı Guy Montag, geçimini itfaiyecilikle sağlayan birisi. Daha öncesinde yalnızca ona verilen işleri yapan bir insanken bir gün dehşet verici bir olaya tanık oluyor. Kitaplarıyla birlikte bir adamın diri diri yakıldığını görüyor. Bunu gördükten sonra o olayın etkisinde kalıyor ve kitaplara olan ilgisinin arttığını görüyoruz. Daha sonra yine komşusu olan bir kızın kitaplara ilgisiyle daha çok etkileniyor ama daha sonra o kızın da öldüğünü haber alıyor. Bu olay onu iyice etkiliyor ama bir yandan da kitaplara daha çok ilgi duymasına sebep oluyor. Tabii ki kitaplarını etrafından saklamak zorunda. Onları herkesten saklayarak okumak zorunda. Ama onu ilk önce ele veren kişi karısı Mildred oluyor. Bunlardan sonra da Montag yoluna daha önceki hayatından çok farklı bir şekilde devam ediyor. Bu şekilde bir kitap, yine çok etkileyici bir hikayesi var. 9. sırada da İlber Ortaylı hocamızın Bir Ömür Nasıl Yaşanır isimli kitabını görüyoruz. Burada daha çok kişisel gelişimle alakalı bir roman. Kişisel gelişim mesleki ve sosyal anlamda farklı konumlarda yer alan her insanın fikir sahibi olduğu ancak bir o kadar da fikre ihtiyacı olduğu bir alandır. Bu alan modern dünyada çok geniş bir yer tutuyor. Hayatı nitelikli yaşamaya dair tavsiye alınabilecek kişilere geldiğimizde ise Türkiye'de herkesin aklına gelebilecek ilk isimlerden biri İlber Ortaylı'dır. Burada gençlik yıllarından beri bilgiyi ve çalışmayı hayat felsefesi haline getiren İlber Ortaylı, bu kitabında kendi yaşam tecrübelerinden yola çıkarak okurlarına eşsiz bir yaşam rehberi sunuyor. Yazar bu eserinde insan hayatının dönüm noktalarından doğru çalışma metotlarına, meslek seçiminden dil öğrenimine, seyahatten sanata kadar birçok konuda değerli görüşlerini aktarıyor. Ve 10. sırada da Lübnanlı yazar Emin Maalouf'un Semerkant isimli kitabını görüyoruz. Bu da 1988 yılında yayımlanmış bir eserdir. 30 yıl geçmesine rağmen hala çok okunan, çok satanlar listesinde yerini asla bırakmayan bir eserdir. Çok boyutlu ve etkileyici hikayesiyle yüreklere dokunuyor. 11. ve 21. yüzyıllarda geçen bir olay örgüsü var. Bu sebeple tarihi roman kategorisine de giriyor diyebiliriz.
Semerkant 1. bölümünde büyük şair Ömer Hayyam'ın gezgin yaşamını ve sevgilisi Cihan ile arasında geçen büyük aşkı anlatıyor. Hayyam'ın bilim ve sanat yaşamı çerçevesinde şekillenen bu kısımda Molof, şairin Zaman Ötesi eserinin bulunduğu Rubaiyat adlı kayıp eserinden yola çıkıyor. Hikayenin ikinci kısmında ise Rubaiyat'ı bulmak için yollara düşen Benjamin Omar isimli kahramanı görüyoruz. Bu da romanın gerçek zamanlı karakteridir. Molof'un Semerkant'ta yakaladığı başarı bu noktada ortaya çıkıyor. İki hikaye arasında keskin bir geçiş olmasına rağmen yine de romanın sürükleyici anlatımından hiçbir kayıp vermeden okurlarını yepyeni bir yolculuğa çıkardığını görüyoruz. Evet, en çok okunan ilk 10 romanımız bu şekilde. Hepsi birbirinden değerli kitaplar. Dilerim sizler de bu kitapları okumadıysanız okuma listenize alırsınız. Bu kitaplara kütüphanelerden de ulaşmanız mümkündür. Ben herkesin kütüphane haftasını kutluyorum. Hoşça kalın.